Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için süt ve süt ürünlerini çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış. Fiyatta ne gibi değişiklikler olmuş. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Peysan markasının kahvaltı paketi var. Tazem krem peynirleri var. Şöyle göstereyim. Taze peynir, kaymaklı, biberli, bir de tam yağlı krem peynirler var. Bunların fiyatları 37 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Aknaz Gurme var. İnek peyniri. Bunlar 7 ayda olgunlaştırılıyor. 500 gramlık fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Aknaz şöyle gurme tulum peyniri var arkadaşlar. Bunlar 250 gramlık, fiyatları 26 lira 50 kuruş. Burada ise sepet peyniri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatı 24 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Miraç peyniri var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Mihraliç peynirleri. Bunların da fiyatları 24 lira 50 kuruş. Burada ise Dost markasının şöyle kaşkaval peynirleri var. Bunlar 400 gramlık. Fiyatları 39 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Aknas markasının tost peynirleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 89 lira. Burada ise şöyle Dost markasının probiyotik peynirleri var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları 29 lira 50 kuruş. Burada ise laktozsuz süzme peynirleri var arkadaşlar. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları 27 lira 50 kuruş. Kerem markasının şöyle laktozsuz labne peynirler var arkadaşlar. Bu da 180 gramlık, fiyatı 12 lira 50 kuruş. Burada ise meyveli yoğurt var arkadaşlar. Bunlar da incirli, elmalı. Şöyle göstereyim. Bu hangisi oluyordu? Evet, bu elmalı oluyordu arkadaşlar. Cevizli. Şöyle bir de incirlisi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatları 6 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle göstereyim. Dost markasının tereyağları var. Bunlar top tereyağı olarak geçiyor.
500 gramlık fiyatları 54 lira 50 kuruş. Burada ise Doyella markasının şöyle süt yağı var arkadaşlar. Bitkisel margarin. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatları 29 lira 75 kuruş. Burada ise tam yağlı İzmir tulum peyniri var. Bunlar da 250 gram, fiyat 27 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle altın kılıç tam yağlı otlu peynirler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 27 lira 75 kuruş. Altın kılıç şöyle eski kaşar var arkadaşlar. Bunlar da 250 gramlık. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Altın kılıç tam yağlı klasik inek peyniri var. Bunlar da 250 gramlık, fiyatları ise 22 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle pudingler var. Bunlar 500 gramlık hazır böyle puding çikolatalı. Bunların fiyatı 13 lira 75 kuruş. Burada ise Danone'ler var arkadaşlar. Hem muzlu hem çikolatalı. Fiyatları 3 lira 25 kuruş. Burada ise kadife Kıbrıs tatlısı var. Fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle fırın sütlaç var arkadaşlar. Fiyatı 7 lira 50 kuruş, 200 gramlık. Burada ise şöyle Kıbrıs tatlısı var. Fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada ise profiteroller var. Bir de böyle süplakte var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 8 lira. Evet, burada ise şöyle dost yoğurtlar var arkadaşlar. Bunlar da 2 kilo, pardon 3 kilo. Fiyatları 41 lira 50 kuruş. Burada ise yarım yağlı dost yoğurtlar var. 2,5 kilo oluyor. Fiyatları 29 lira 90 kuruş, yani 30 lira bir fiyatı var. Burada ise şöyle 1,5 kiloluk yoğurtlar var. Dost markasının yoğurtları. Bunların da fiyatları 21 lira 50 kuruş. Burada ise Dost markasının şöyle 500 gramlık yoğurtları var. Fiyatı 8 lira 90 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Dost markasının tava kaymaklı tava yoğurdu var. Bunlar 1,5 kilo. Fiyatı ise 30 lira. Burada ise şöyle küçük ayranlar var. Bunlar 200 milimlik. Fiyatları ise 2 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Dost ayranları var arkadaşlar. Bunlar da 1500 gramlık, fiyat 14 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Dost markasının laktozsuz ayranları var. Bunlar da 1,5 litrelik, fiyat 14 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Altın Kılıç çiftliğinin şöyle 500 gramlık peyniri var. Bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Fiyatı bir 40 lira var arkadaşlar. Tam bilmiyorum. Burada ise Binvezir beyaz peynirleri var. Koyun bir de Keçi var arkadaşlar. Bu koyun oluyor. Keçi kalmamış galiba. Her biri 350 gramlık, fiyatı 37 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle inek peyniri var. Bu da Binvezir olgunlaştırılmış peynir arkadaşlar. Fiyatı 33 lira. Bir fiyatı var. Burada ise Aknaz markasının klasik beyaz peyniri var. Bunun da fiyatı 44 lira 50 kuruş. Burada ise kolot peyniri var. Şöyle Trabzon kolot peyniri. Bu da 500 gramlık, fiyatı 56 lira 50 kuruş. Burada ise Trakya markasının, Beysan markasının Trakya peynirleri var arkadaşlar. Bunların da 300 gramlık, fiyatı 38 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Binvezir 250 gramlık eritme peynirleri var. Bunların fiyatı 27 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Binvezir eritme peynirleri var. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatı 54 lira 50 kuruş. Bir de buraya geçiyoruz. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Aknas markasının 1 kiloluk peynirleri var. Bunların fiyatı 58 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle 750 gramlık peynirleri var arkadaşlar. Beyaz peynir. Aknas markasının fiyatı 45 lira 50 kuruş. Bakalım bir de süzme peynir var arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo. Bunların da fiyatları 50 ile 60 arası değişiyor arkadaşlar. 1 kilo. Şu anda göremedim fiyatını. Evet, fiyatını gördüm arkadaşlar. 56 lira 75 kuruş. İki çeşit süzme peynir var arkadaşlar. Şöyle kutuları değişik tabii ki, böyle göstereyim. Hem yeşil hem beyaz. Burada ise şöyle göstereyim. Süzme peynir var. Bu da 500 gramlık. Fiyatı 28 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Aknas markasının dilimli böyle tost peynirleri var. Bunlar 500 gramlık. Fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Dost markasının şöyle devam sütleri var. 500 gramlık, fiyatı 9 lira. Burada ise altın kılıç sarı, böyle altın sarısı, altın süt pardon olarak geçiyor. 1 litrelik, fiyatı 14 lira. Dost markasının şöyle sütleri var arkadaşlar. Fiyatı 12 lira 75 kuruş. Burada ise Dost markasının kefirleri var. Bunlar 1 litrelik oluyor. Fiyatı 14 lira 50 kuruş. Sade böyle altın kılıç kefirleri var. Bunların fiyatı 20 lira. Burada ise orman meyveli kefirler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı 7 lira 75 kuruş. Bir de böyle çileklisi var. Bunların da fiyatı 7 lira 75 kuruş arkadaşlar. Altın kılıç böyle kefirleri var. Bunlar da muzlu oluyor. Fiyatı 9 lira bir fiyatı var. Burada ise şöyle cheddar, Aknaz cheddar peynirleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatı 34 lira 50 kuruş. Burada ise Binvezir şöyle Binvezir kaşar peynirleri var. Bunlar 225 gramlık. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle göstereyim. Aç bitir peynirleri var. Bunların fiyatları 11 lira 50 kuruş. Burada ise Arpaç markasının Best peynirleri var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı 89 lira 75 kuruş. Pervin markasının şöyle tereyağları var arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı 105 lira. Burada ise İskenderunlu Vakıfkebir tereyağları var. Bunlar top tereyağı olarak da geçiyor. Fiyatları 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise kozalak tereyağları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da 350 gramlık, fiyatı 44 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim. Pervin markasının tereyağları var. Bunlar 250 gramlık, fiyatları 30 lira. Ayça şöyle kahvaltılık peynirler var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 1 kilo fiyatı 85 lira. Burada ise şöyle Özgülü markasının kaşkaval peynirleri var. 600 gramlık, fiyatı ise 69 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Kerem markasının kaymakları var. 200 milimlik, fiyatı 23 lira 50 kuruş. Kaan Bey şöyle kaşar peynirleri var. Bunlar 700 gramlık, fiyatı 72 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Ülker tereyağı gurme kaymaklı var. Bunlar ne kadarmış? 500 gramlık, fiyatları ise 30 lira 50 kuruş. Binvezir şöyle tam yağlı kaşar peynirler var. Bunlar da 500 gram, fiyatı 54 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Besel markasının şöyle klasik omega 3 E vitamini kaynaklı bir de böyle olanı var arkadaşlar. Bu da tereyağı keyfi. Bunlar her biri 250 gramlık, fiyatları 17 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim. Sole markasının Kaset margarinleri var. Bunların da fiyatları 10 lira 50 kuruş. Sole markasının şöyle paket margarinleri var. Fiyatları 9 lira 50 kuruş. Burada ise bizim markasının paket margarini var. Bunlar 250 gramlık, fiyatı 12 lira 50 kuruş. Tombik markasının sosisleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar kokteyl oluyor. Sosis kokteyl pirinç olarak geçiyor. 500 gramlık, fiyatı 21 lira 75 kuruş. Burada ise bol bol soslar var arkadaşlar. Bunlar da fiyatı 11 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Unlu markasının baklavalık yufkaları var. Bunların fiyatı 22 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle yufkalar var arkadaşlar. 6 adet var içinde. Fiyatı 22 lira. Burada ise üçlü olarak var. Bunlar da 500 gramlık, bu saç yufka olarak geçiyor. Fiyatı 11 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle üçgen yufkalar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da hazır üçgen yufkalar. Fiyatı 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise lor peynirler var arkadaşlar. Güney markasının 500 gramlık lor peynirleri. Bunlar 12 lira 75 kuruş. Rus salatası var arkadaşlar. Bunlar 250 gramlık, fiyatı 7 lira. Bol bol şöyle soslar var. Bunların fiyatı 11 lira 75 kuruş. Namet mangal kangal sucukları var arkadaşlar. Mangal sucuk pardon. Fiyatı 46 lira 50 kuruş, 350 gramlık. Evcil dana sucukları var. Bunlar da 400 gramlık, fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Cumhuriyet evcil dana sucukları var. Şöyle göstereyim. Fiyatları 74 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle Şahin markasının dana evcil sucukları var. Bunlar da 400 gramlık, fiyatı 79 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle baş yazıcının şöyle sucukları var arkadaşlar. Bunlar parmak sucuk olarak da geçiyor. 400 gramlık, fiyat 49 lira 75 kuruş. Dana kavurma var. Bunların fiyatları 250 gramlık, fiyatı 49 lira 75 kuruş. Emin şöyle kavurmaları var. Dana kavurma 150 gram, fiyatı 25 lira 75 kuruş. Böyle Emin markasının şöyle göstereyim. Dana pastırması var. 120 gramlık, fiyatı 28 lira 50 kuruş. Burada ise çemen Şahin markasının pastırması var. Fiyatı 26 lira 50 kuruş. Burada ise sucuklar var arkadaşlar. Göstereyim sizlere. 250 gramlık böyle dilimli sucuklar. Fiyatı 28 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle Tombik markasının dilimli sucukları var. Bunlar 400 gramlık. Fiyatı 22 lira 75 kuruş. Burada ise Maret sosisler var. Bunların da fiyatları ne kadarmış? 8 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Beşer markasının kokteyl sosisleri var. Bunların fiyatı 32 lira 75 kuruş. Evet, burada ise şöyle tombik salamlar var. Şöyle göstereyim. Bunlar 900 gramlık. Fiyatları 28 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim. Emin markasının şöyle sucukları var arkadaşlar. Baton sucuk. Fiyatı 38 lira 75 kuruş. Burada ise pirinç sosisleri var arkadaşlar. Sucukları var pardon. Fiyatı 16 lira 75 kuruş. Tombik markasının şöyle pirinç sucukları var arkadaşlar. Fiyatı 15 lira 75 kuruş. Erşan markasının şöyle 400 gramlık kangal sucuğu var. Bunun fiyatı 9 lira 75 kuruş. Emin markasının acılı ve acısız sucukları var. Fiyatları 27 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Taze markasının, Kerem markasının taze peynirleri var. 200 gramlık fiyatları 15 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle 300 gramlık labne peynirleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar fiyatları 20 lira. Burada ise Aknas krem peynirleri var. Bunlar 500 gramlık. Fiyatları 25 lira 50 kuruş. Burada ise Aknas markasının cheddar, şöyle göstereyim. Bunlar da krem peynirleri. Bunun fiyatı 22 lira 50 kuruş. Burada ise cheddar peynirleri var. Krem peyniri. Bunun fiyatı 18 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle üçgen peyniri var. Bunlar da 8 adet var içinde. Fiyatı 11 lira 50 kuruş. Burada ise çubuk ve top peynirler var arkadaşlar. Fiyatları 28 lira 50 kuruş. Antep peynirleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 55 lira. Hellim peynirleri var arkadaşlar. Şöyle 225 gramlık fiyatları 20 lira. Evet, burada ise Peysan markasının tulum peynirleri var. 250 gramlık fiyatları 35 lira. Bambi tütsülenmiş sosisleri var. Bunlar 250 gramlık fiyatı 17 lira 50 kuruş. Burada ise Aytaç markasının şöyle fıstıklı hindi salamları var. Fiyatları 12 lira 50 kuruş. Burada ise Beşler markasının dana kangal sucukları var. 500 gramlık fiyatı 48 lira. Maret kangal sucukları var. 300 gramlık fiyatları 30 lira. Burada ise Aytaç markasının dana çerkez sucukları var. 400 gramlık fiyatı 46 lira 50 kuruş. Burada ise dana müfe kaburga var. Fiyatı 19 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim size. Aytaç dana kangal sucuğu var. 450 gramlık. Fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Astulu İnci markasının zeytinleri var. Bunlar 800 gramlık, fiyatı 15 lira 75 kuruş. Burada ise pardon, fiyatı yanlış söyledim. Fiyatları 800 gramlık 35 lira 50 kuruş. Doğal siyah zeytinler var. Şöyle göstereyim, İnci markasının siyah zeytinleri fiyatı 59 lira 50 kuruş. Doğal siyah zeytinler var. Bunlar da İnci markasının. Şöyle göstereyim, cam şişede 1 kilo fiyatı 42 lira 50 kuruş. Siyah zeytinler var. Bu kalibre olarak geçiyor. 900 gram. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle doğal siyah zeytinler var. Bunlar 500 gramlık, fiyatı 17 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle siyah zeytinler var arkadaşlar. Bu da kalibre olarak geçiyor. Fiyatı 23 lira 50 kuruş. Doğal böyle siyah zeytinler var arkadaşlar. 250 gramlık. Bir de böyle yeşil zeytinleri de var. Tabii ki soslu siyah zeytin çekirdeksiz oluyor arkadaşlar. Bir de bunlar. Bu çekirdekli, diğeri çekirdeksiz, fiyatları 11 lira 50 kuruş. Burada ise kırmızı yeşil zeytinler var. 400 gramlık fiyatı 14 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle çizik zeytinler var. Bir de biberli olarak da şöyle göstereyim. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.